Evet, şu an dünyalar tatlısı güzel bir güzel bir genç kızımız geldi. <laughs> on dokuz yaşında. Yani yüzü çok güzel ama bir tek kusur dişlerini gülerken hiç gözükmüyor. Çok küçük. E, rengini de çok beğenmiyor ama ben bence kusur renginde de değil. Araları çok. Doğuştan e, eksik dişleri var. Bak ağzımızı açınca gösterebilirim. Bak ağzımızı açalım hafif. Bak şimdi. Şimdi buradaki dişler rotasyon uğramış. Burada küçük azısı eksik. Şu ışığı yakalım göstereyim. Hı. Evet. Bak şimdi burada küçük azı eksik. Şurada. Altta da yer tutucular yapılmış. Doğuştan yine eksik dişleri var. Şimdi doğuştan eksik diş olduğu için yeri kaymasın diye. Çünkü bu diş buna yaklaşırsa bu sefer hasta çiğneyemeyecek. Hatta bir tane diş, en arkadaki diş boşu basıyor dedim ama bunun tam ucuna değiyor, uzamamış. Yoksa uzar. Yani yukarıdaki diş karşılık bulamayınca uzar ama şu an kurtarmış. Yer tutucu çok iyi olmuş bence, zamanında yapıldı. Ee, üst üstü de biz kurtaracağız. Kapatalım. Bak yanlardaki boşluklar buradan daha belli. Bak şurada küçük azının boşluğu. Yani doğuştan hemen hemen bütün aralar eksik diyeyim. Ayrık. Bitince de çekeceğiz. Evet, hastamızın gülerken de hani ne kadar gözüktüğünü de çekelim dedim. Yani çok az gözüküyor dişleri ve rengi de hafif sarı gibi. Evet, hastamızın dişlerinin boylarını fiberle uzattık. Şu an fiberle altyapıdayız. Hastama da söyleyeyim, bak rengi bile beyaz gözüküyor. Çünkü kusur renkte değildi, boydaydı. Boyunu uzatınca bak hepsini gülüş dizaynına uygun boy uzattım. Öndeki diş daha uzun, lateraller daha kısa. Köpek dişlerle yani santralle aynı gibi düşünürsen. Oraları da kapattım. Kapanışı da düzelttim. Ee, baktım yani mölledim falan, oturdu şu anda. Şimdi üzerine kompozitle sadece bak bu e, fiberin üzerini kapatacağım. Dişten uyumlu olacak. Aynı bu bence şeye benziyor. Gözünde lens olur da yapay gözükürsün. Ben de dişin üzerini kapatmayı sevmiyorum. Yani yapay bir görüntü oluyor. Sadece e, gerektiği yeri ucunu örteceğim kompozitteki. Yani bu gerçi sevimli dişin görüntüsü, doğal görüntüsü çıksın meydana. Yani onu kapatmak istemiyorum. Evet, hastamızın tedavisini bitirdik. Zaten çok güzeldi. Dişlerinin boyu uzayınca daha da güzelleşti. İnsanın yüzünü diş çok fark ettiriyor bence. Bu ön iki diş santrali birer milim uzattım. Lateralleri ikişer milim uzattım. Çünkü lateraller çok kısaydı. Köpek dişini buraya dokunmadım ama buraya uzattım. Yani böyle bir simetrisinde bak gülüş dizaynında santralle köpek dişler aşağı yukarı aynı olur. Lateraller birer milim kısa olur. Yani şöyle bir U şeklinde alt dudağı takip eder. Bu şekilde güzel oldu. Bu araları da kapattık en arkaya kadar. Burayı da kapattım. Bu şekilde bitirdik. Bir de şöyle göstereyim. Bunu alayım. Bir de şimdi böyle gülümseyelim. Evet. Gülüş.